Bir hayalin var, anlat haydi. Oldukça gülünesi ama tatlım sen bilirsin. Eşin benzerin yok, tam bir şeytan güzeli. Şimdi tüm o acizlere kalacak bir yer vermeli, tutturun baylar. Her şeytanın içinde vardır bir kayıp ruh. Ama önce sokmalı onları bir şekle. Önceliğimiz olsun bu çöp kovanını düzenlemek. Ve göstermeli onlara bu işin nasıl yapıldığını.
Nasıl yapıldığını.
Projen eminim ki ses getirecek. Biraz zaman geçirince bu has been ho. Selam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa çığlıklarınızı radyoda, canlı yayında tüm cehenneme dinletirim. Eh, neyse, abone olun ama ya ben neyse işte ben kanalın lideri Ahmet Efe Acar. Abone olun kanala, öyle yani, hadi bay bay.